Merhaba sevgili gençler. Öncelikle hepinize başarılar diliyorum. Yeni iş hayatına katılmış olmanızdan mutluluk duyduk. Tıpkı bize öğrenci olduğunuz gibi. Dört sene önce bize öğrenci olarak maliye camiasına katıldınız. O nedenle sizleri tebrik ediyoruz. Aynı şekilde bu camiamıza yetişerek genç bir maliyeci olarak iş hayatına başlıyor olacaksınız. Uludağ Üniversiteli olmak ayrıca bir ayrıcalıktır ve maliye bölümü mezunu olmak ayrı bir donanımdır. Çünkü bütün mezunlarımız göstermiş oldukları başarıyla bizleri gururlandırdılar. Sizler de bizleri gururlandıracağınıza eminim. Bundan sonraki iş hayatınıza başarılar diliyorum. Bu, burası sizin evinizdir. Her zaman, her şartlarda kucağımız sizlere açıktır. Bilginizle, görgünüzle yapacağınız katkılarla sizlerin yanınızda olmak istiyoruz. Yolunuz açık olsun.